Edirne Şehit Hayırsever Dernek Başkanı. Sayın Komutanım şeref verdiniz.
Evet. O şeref bize ait. Sağ olun, var olun.
Sağ olun efendim.
Biz de sizlere her zaman.
Var olun.
Yani KTD günü de kutlamayalım o zaman.
Ama bazı arkadaşlar var yeni gelen.
Şöyle hatıramız var.
Biraz daha, biraz daha, bir tık daha.
Sağ olun efendim. Evet.
Buyurun görürseniz bize bir hediye takdim etmek istedim burada. Biz de efendim şu şekilde. Oo, şahane. Evet, teşekkür ederim. Edirne bizim tarihimizde, coğrafyamızda, efendim, mülki idaremizde gerçekten son derece önemli yer olan bir şehrimiz. Burası gerçekten şanlı tarihimizin çok önemli izlerini taşıyor. Medeniyetimizin izlerini taşıyor. Bizim sanatımızın, değerlerimizin izlerini taşıyor. O bakımdan çok değerli. Burada işte biraz önce konuştuk, bahsettik. Tarihte daha yeni yeni bugünlerde başlayan Batı dünyasında bizim ta bundan yüzyıllarca önce müzikle eğitim nedir, müzikle tedavi nedir? Bunlar efendim uygulamaları yapılmış. Çok ileri düzeyde medeniyet örnekleriyle dolu bir şehrimiz. Acı tatlı günlerimiz olmuştur burada bazen de maalesef. Bu manada da ben Şükrü Paşa'yı yine bir kez daha rahmetle anıyorum. Ve fakat o günlerden bugünlere geldiğimiz noktada inşallah çalışmalarımızı sürdürmek suretiyle beraber efendim, ülkemizin işte birliği için, bütünlüğü için, güvenliği için, refahı için çalışmalarımızı sürdürmek suretiyle inşallah çok daha güvenli, çok daha müreffeh bir hale geleceğiz. Buna inancımız tamdır.
Tamam, buyurun efendim. Müsaade edin.
Evet.
Önümüzü açın lütfen, rica ediyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olun. Arkadaşlar, sağ olun.
İlerleyelim arkadaşlar. Arabaya geçiyoruz artık. Ulaşabilirsek eski orijinaline dönmeye çalışıyoruz Sayın Bakanım. Kumlama yapıyoruz.
Hadi gelin bak. Çok güzel, gelin arkadaşlar. Gelin. Babacığım iyi de bu şimdi ya.
Tabii Edirne'ye gelmişken size bir ciğer tattıralım dedik.
İyi de bu eziyet bu şimdi ya.
Olur mu? Şeref verdiniz, sağ olun.
Hayır hem bunu, hayır bana eziyet.
Biberler tabii ki dünyanın en tatlı.
Gel sen de.
Ömer Halis geldi polis arabam bak.
Hadi bakalım.
Oh.
Evet, sağ olun, sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Topluluğunun mini konseri ve yemeğimizle devam.